Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size gezilecek yerleri nasıl bulduğumu göstereceğim. Bunun için dört tane sayfa kullanıyorum. Aslında hepsinin de çıkış yeri aslında Google. Google'a örneğin Bulgaristan'ın başkenti Sofya'ya gitmek istediğinizi söylediğinizde Sofya'da ne yapılır diye yazdığınızda zaten size bununla ilgili bir sürü sayfa gösteriyor. Bakın. Gezi rehberleri çıkıyor, tripadvisor çıkıyor, Get Your Guide çıkıyor, en uygun çıkıyor, bir hayalin peşinde bir milyon takipçisi olan gezginimiz, Deniz'in blogu, Fix Bilet blog. Bakınız her yerde çıkıyor arkadaşlar. Pegasus'ta bile çıkıyor. Gördüğünüz gibi Google'da kendi önerilerini burada sunuyor arkadaşlar. Bunları siz tek tek açıp yıldız oluşturarak daha sonra e, o şehre gittiğinizde de e, oralara yönlendirme yaparak rahat rahat e, ünlü nokta, noktaları gezersiniz. İkinci yöntem daha kolayı. Burada Google'da aratmak yerine gelin arkadaşlar buraya yazın. Google Maps'e yazın ve büyük şehirlerde altına otomatik olarak bakınız sembol yerler diye göstermekte. Daha fazlasını arayın deyince çok da fazla bir şey çıkartmadı. Böyle şeyler olabiliyor. Bunları yine aynı şekilde tek tek yıldızlayıp daha sonra kendinize bir rota oluşturabilirsiniz. Üçüncü yöntem, TripAdvisor'a girip search kısmına gideceğiniz şehri yazmak ve bunun burada sunacağı Things to do, yapılacak şeyler altında gezilecek yerleri buradan görüp kendi zevkinize göre seçip Google Maps'e gelirsiniz, kopyalayıp yapıştırırsınız, yıldızlarsınız, yine ayrı bir rota oluşturabilirsiniz. Ben ayrıca Instagram ve Facebook'ta, sosyal medyada da boş boş dolaşmak yerine ya da sorular sormak yerine oradaki insanların paylaşımlarında, e, fotoğraf paylaşımlarını takip ediyorum. E, sevdiğim, beğenci, beğeneceğim bir yerse kenara not alıyorum. Bakınız benim haritam. Gitmediğim yerler böyle yıldızlarla, kalplerle doludur. Gittikçe bunları ben silerim arkadaşlar. Yani her şeyin de başı hayal etmekle başlıyor açıkçası. Siz hayal edin, gerisi bir şekilde Allah'ın izniyle gerçekleşiyor. Tabii bu gerçekleşmesi sizin de elinizde. Örneğin yurt içinde mi bir yere gideceksiniz? Seçin Ankara'yı. Bakınız sembol yerler. Direkt geliyor arkadaşlar. Artık gezmek çok kolay. Her şey bir tık uzakta yani. Son olarak bahsetmek istediğim de kültür envanteri diye bir çok güzel bir e, oluşum var. Türklerin Tarih boyuncaki yaptıkları e, eserleri buraya kayıt altına girmişler. Ben özellikle Romanya, Moldova, Bulgaristan gezimde e, buradaki bilgilerden çok yararlandım arkadaşlar. Sadece birazcık yerleri seçme konusu sıkıntılı. Türbeleri, mezarları, kalelerimizi, e, Osmanlı'nın katkısı olan en ufak bir şey bile arkadaşlar <clears throat> sağ olsunlar eklemişler ve açıklamaları da yazmışlar. Buralardan en azından öğrenip daha sonra Google haritaları gelip orada bulup yıldızlayıp oraya gidebilirsiniz. Örneğin Moldova'da, buralar Ukrayna galiba. Aynen. Baba Dağ'dan geçtik ama Çullu Baba Türbesi birazcık orman içinde bir iki kilometre kadar yürütmesi gerektiği için gidememiştik. Ama şuradaki camilere ve türbeye uğramıştık. Videolarımızı izleyenler hatırlar. Cami, türbeye ve şuradaki türbeye uğramıştık arkadaşlar. Çeşmelerimizi bile gösteriyor bakın.